Ee, bu maçı biz bir sayıyla kazandık. Bu fark böyle bir fark değildir. Playoff maçlarında e, rakip takım tabii ki mağlubiyeti son periyotta hani belli olduğu için onlar da oyun takım da bıraktı zaten. E, ve yani şimdi önümüzdeki son maçta biz bir iki sayıyla mağlup olduğumuzda bu otuz sayının hiçbir anlamı yok. Onun için e, aynı ciddiyetle son maçımızı oynayıp inşallah kazanıp e, finaldeki rakibimizle Süper Lig'e çıkmak için oynamak istiyoruz. Bugün çok iyi oynadık, iyi mücadele ettik, iyi savunma yaptık, çok tempolu oynadık. Oyuncularımızı tebrik ediyorum.
Yani, e, iyi bir galibiyetti. Fakat az önce hocamın dediği gibi yani e, playoff zor ve çetrefilli yollardan geçmektedir. Yani şimdi bu galibiyetin otuz sayı olmuş, altmış sayı olmuş, seksen veya bir sayıyla kazanmışsınız. Hiçbir önemi yok. Ee, önümüzdeki maç yine zorlu bir maç. Yani rakibimiz yine buralara oynamış. E, kaliteli oyunculardan kurulu. O yüzden e, bir sonraki maçı da kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Turu burada bitirmek için çalışacağız. Teşekkürler. Şimdi insanların.